Salih Mirzabeyoğlu ya da gerçek adıyla Salih İzzet Erdiş, İbda düşüncesinin kurucusu, Kürt İslamcı düşünür, şair, yazar. Kumanda takma adıyla bilinen Salih Mirzabeyoğlu, on Mayıs bin dokuz yüz elli yılında Erzincan'da dünyaya geldi. İlkokulu bin dokuz yüz altmış iki yılında Eskişehir'de Fatih İlkokulu'nda, Ortaokulu bin dokuz yüz altmış beş yılında Mehmetçik Ortaokulu'nda tamamladı ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Atatürk Lisesi'nden mezun oldu. Yazı ve şiirleri lise yıllarında Babıali'de Sabah gazetesinde yayımlanmaya başladı. on beş yaşında Necip Fazıl Kısakürek ile karşılaştı ve Nakşibendi tarikatına katıldı. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanarak İstanbul'a geldi fakat eğitimini yarıda bıraktı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Eskişehir'de çeşitli fabrika ve sendikaların önünde Gölge ismi altında bildiriler hazırlayıp dağıttı. O yıllarda yakın arkadaşları tarafından kumandan olarak anılmaya başladı. İslami gençlik hareketlerinden biri olan Akıncıların kurucuları arasında yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Gölge dergisini çıkarttı ve ilk defa Mirzabeyoğlu soyadını orada kullandı. üç yılda ve iki dönem halinde toplam on dört sayı çıkan Gölge dergisinde Türkiye'deki İslami kesimin politizasyonunu ve siyasi motivasyonunu sağlamaya yönelik bir dil kullandı. İlk eseri olan Bütün Fikrin Gerekliliğini bu dergide tefrika etti. Derginin hemen her sayısında Orta Doğu'daki Müslüman düşünürlerin ve siyasetçilerin yazılarından çevirilere yer verdi. Zengibar, Bangsamoro, Eritre, Pakistan, Filistin, Balkanlar ve İslam dünyasının çeşitli yerlerinde verilen bağımsızlık mücadelelerinin haberlerini yaptı. Müslüman gruplarla irtibat kurup yazışmalarını yayınladı. Dergi sert ve radikal söylemiyle Mirza Beyoğlu'nun kurucularından olduğu Akıncılar Teşkilatı'nın eylemci tavrının ilham kaynağı olarak gösterilmiştir. Böylece altmış sekiz kuşağı içinde yer alan Müslüman gençliğin ülkücü ve komünist grupların etkisine girmemesi için Akıncılar ismi altında toplanıp teşkilatlanmasını sağladığı söylenmiştir. Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuzda çıkardığı Akıncı Güç dergisinin ilk sayısını Necip Fazıl Kısakürek'e ithaf etti. Bu sayıda Milli Selamet Partisi'ne Büyük Doğu'nun gerektirdiği ideolojik misyonu yüklenmediği eleştirisini yaparak, Milli Selamet Partisi'nin gençlik teşkilatı olan Akıncılardan ayrıldığını duyurdu. Necip Fazıl Kısakürek, Akıncı Güç dergisindeki bu çıkışını okuması üzerine Mirza Beyoğlu'nu on Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihli Orta Doğu gazetesinde Müjdelerin Müjdesi başlıklı bir yazıyla takdim etti. Necip Fazıl Kısakürek onun kaleminden çok etkilenmiş, "Benim kırk senedir aradığım ses buydu," demişti. Mirzabeyoğlu, Akıncı Güç sayılarında başyazı olarak yayımladığı İdeoloji ve İhtilal eserinin tefrikasına Necip Fazıl'ın çıkardığı raporlarda devam etti. Bu kitabın makalelerinde devrim teorisini ele aldığı İslamcı bir siyaset düşüncesi geliştirdi. İslamcı siyaseti düşünce ve eylem yönünden sistematize etmeye ağırlık verdi. Bir aktivist olmak yerine militan ve entelektüel bir İslam'ı anlayışın teorisyeni olmayı seçti.
bin dokuz yüz seksen yılında Macar devriminin strateji ve taktik analizini yaptığı Tarihten Bir Yaprak eserini yayımladı. Bu dönemde Büyük Doğu Devleti kurmak davranışı suçlamasıyla hakkında ilk kez dava açıldı. on iki Eylül döneminde arandı. Diğer siyasi suçlular gibi Sıkı Yönetim İdaresi tarafından hakkında tutuklama kararı çıkartıldı ama bu süreçte tutuklanamadı. Darbe sonrasında hazırlanan bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına karşı hayır propagandası yapmanın yasak olduğu referandum sürecinde birçok yerde anayasaya hayır bildirileri dağıttı. Salih Mirzabeyoğlu'nun bu süreçte kaleme aldığı Kültür Davamız, İstikbal İslam'ındır gibi eserlerinin her biri Necip Fazıl'ın övgüsüyle karşılaştı. Necip Fazıl'la Baş Başa eseri, bin dokuz yüz seksen iki yılında Necip Fazıl'ın hakkında yazılmış tek harika kitap şeklindeki değerlendirmesiyle yayınlandı. bin dokuz yüz seksen dört yılında hem düşünce sisteminin hem de onun dile getirildiği yayınevinin adı olan İbda'yı kurdu. Bu tarihten itibaren yazı hayatına ağırlık verdi ve bin dokuz yüz doksan dokuza kadar kırktan fazla eser yayımlayarak kendi külliyatını oluşturdu. bin dokuz yüz seksen altı ila bin dokuz yüz doksan arası dönemde yurt içi ve yurt dışında dikkat çekmeye başladı. Mirzabeyoğlu'nun ortaya koyduğu İbda fikriyatını benimseyen yeni ve dinamik bir gençlik zümresi oluştu. Körfez Savaşı öncesinde Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın A B D ile aktif işbirliğine ilişkin açıklamalarına karşı çıkan Mirzabeyoğlu, Ekim bin dokuz yüz doksandan itibaren dönemin Cuma dergisine peş peşe üç röportaj verdi ve A B D'nin Irak'a müdahalesine karşı kararsız görüntüdeki İslami kesimi, Türkiye'deki Amerikan yanlısı siyasi atmosferi tersine çevirmeye çağırdı. A B D'nin Irak'a saldırısının ardından Mirzabeyoğlu'nun daha sonra Şanlı Cuma olarak isimlendireceği yirmi beş Ocak bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Beyazıt Meydanı'nda Cuma namazından çıkan Amerikan karşıtı göstericiler Saddam'a destek sloganları attı. Beyazıt Meydanı'nda polisle çatışan protestocuların yanı sıra aynı gün Bitlis, Bingöl, Batman ve Kayseri'de de Cuma namazından çıkan yüzlerce kişilik gruplar gösteriye başladı. Çok geçmeden onlarca gösterici yaralandı. Tatvan'da bir gösterici, polisin açtığı ateş sonucu hayatını kaybetti. Yurt genelindeki Amerikan karşıtı kalkışmanın sorumlusu olarak görülen Mirzabeyoğlu, bir Şubat bin dokuz yüz doksan bir Cuma günü gözaltına alınarak tutuklandı ve Bayrampaşa cezaevine gönderildi. on iki Nisan bin dokuz yüz doksan bir Cuma günü şartlı tahliye hükümlerinden yararlanarak tahliye edildi. Mirzabeyoğlu daha sonra bu tutukluluk günlerini İşkence isimli eserinde anlattı. yirmi sekiz Şubat sürecinde bir gün çocuğunu okula götürürken tekrar gözaltına alındı. Hakkındaki suçlama sonrasında yasadışı İbdacı örgütüne liderlik yaptığı gerekçesiyle tutuklandı. beş Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde kendisi ve diğer bazı tutukluların jandarma tarafından Niğde, Çankırı ve Bandırma'ya nakledilmek istenmesi üzerine Mirzabeyoğlu altmış yedi İbdacı tutuklusu ile birlikte kaldığı Metris cezaevinde isyan başlattı. Koğuştaki mahkumlar ikisi binbaşı, yirmi subay ve yüz otuz eri rehin aldı. elli dört asker yaralandı. Mahkumların Etkisiz hale getirdikleri jandarmaları bırakmamakta ısrar etmeleri üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Ferzan Çitici ve Bakırköy Cumhuriyet Başsavcısı Celil Demircioğlu cezaevine giderek isyanın sona erdirilmesi için görüşmelere başladı. yedi buçuk saat sonra cezaevi yönetimiyle eylemciler arasında anlaşma sağlanması üzerine rehineler bırakıldı ve eylem bitti. Mirzabeyoğlu'nun tarafsız bir yargılama olacağına inanmadığını belirterek duruşmalara katılmayı reddetmesine cevap beş Aralık isyanından elli gün sonra yirmi beş Ocak iki binde bu kez gaz bombaları ve ağır silahlar kullanılarak koğuşuna düzenlenen Noel Baba operasyonu ile geldi. Operasyonda bir tutuklu öldü, dokuz tutuklu yaralandı. Dönemin Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk, durumu devletin itibarı kurtuldu sözleriyle karşıladı. Salih Mirzabeyoğlu operasyonun ardından ağır işkence gördü. Bazı gazeteler, ertesi gün mahkemeye çıkarılırken çekilen görüntülerini, yolunmuş tavuk, tıraş olurken yüzünü kesti, kafasını jandarmanın copuna çarptı gibi başlıklarla verdi. yirmi altı Ocak iki binde İstanbul Altınolu D G M Başkanlığı'nda yargılamasına başlandı. Savunmasında isteyen et keser, isteyen o bıçağı başka amaçlarla kullanır sözüyle kendisini bir teorisyen olarak bıçak yapan birine benzetti. iki Nisan iki bin birde anayasal düzeni silah zoruyla değiştirmeye kalkışmak suçundan idam cezasına çarptırıldı. İdam cezası kaldırılınca ömür boyu hapis cezasına mahkum edildi. iki bin on bir yılının başında Salih Mirzabeyoğlu'na özgürlük kampanyası başlatıldı. iki bin on bir yılı içinde basında Mirzabeyoğlu hakkında toplam otuz üç köşe yazısı yer aldı. Davadaki hukuksuzluk iddialarının kamuoyunda ve ana akım medyada yer almaya başlamasıyla birlikte iki bin on iki yılında yeniden yargılanmasını talep eden yüzün üzerinde yazı ve haber daha yayınlandı. bir Şubat iki bin on üçte ise bir imza kampanyası başlatıldı. Orhan Pamuk da iki bin on dört yılında New Times gazetesine verdiği röportajla, Kar romanının kısmen Salih Mirzabeyoğlu üzerine olduğunu açıkladı. Şiddet eylemlerini destekleyen, bu fikri aşılayan ama kendisi bilakis bu eylemlerden uzak, iki anlamlı karizmatik entelektüel bir şahsiyet olarak tanımladığı Lacivert isimli karakterini Salih Mirzabeyoğlu'na benzetti ve özgürlük kampanyasına destek verdi. yirmi üç Temmuz iki bin on dört tarihinde İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararıyla yeniden yargılanma talebi kabul edilerek Bolu F Tipi cezaevinden tahliye edildi. Yeniden yargılanması sonucunda iki Mart iki bin on altı tarihinde İbdace davasından beraat etti. Beraat gerekçesi olarak açıklanan kararda, laik ve demokratik devlet düzenini benimsemeyen, yerine dini esaslara dayalı yeni bir dünya düzeni hedefleyen bir sistem karşıtı ve muhalif olduğu, ancak İbdace oluşumu ile organik bağına ilişkin hiçbir somut ve inandırıcı kanıt mevcut olmadığı belirtildi.
Aynı gerekçeli kararda İBDA'yı, şiir, sanat, estetik, dil, içtimai sistem, iktidar, hakimiyet, politika, devlet, siyaset bilimi gibi geniş bir sahaya hitap konuları felsefi, fikri ve ideolojik yönleriyle analiz ettiği, bir fikir akımı olarak geliştirdiği ifade edildi. Mirzabeyoğlu, beş Mayıs iki bin on sekizde geçirdiği beyin kanaması nedeniyle Yalova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı ve ameliyata alındı. yedi Mayıs'ta beyin ölümü gerçekleşen, daha sonra İstanbul'daki Doktor Siyami Ersek Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne nakledilen Mirzabeyoğlu, on altı Mayıs iki bin on sekizde altmış sekiz yaşında hayatını kaybetti. Mirzabeyoğlu, vasiyeti üzerine Necip Fazıl Kısakürek'in Eyüp Sultan Mezarlığı'ndaki kabrinin yanına defnedildi.